Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir kahve falı açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Bütünün, kolektifin adına niyet ederek kapattım dostlarım. Beni kim izliyorsa onun hayrına, niyetine diliyorum. Videomun altındaki numaradan kişi özel danışmanlık için yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Hadi bakalım, kim izliyorsa onun niyetine şöyle dolu dolu taştı vallahi arkadaşlar. Niyet ettim, kapattım sizlere. Bakalım şimdi görebildiğim her şeyi aktaracağım arkadaşlar. İçinizden ne geçerse de çıksın bakalım şöyle. Üst üste gelmiş iki sorun yaptığınız gözüküyor arkadaşlar. Böyle birbiri arkasına gelen iki sıkıntı ya da üzüntü yaşamışsınız. Böyle maddi konularla ilgili biraz sanki böyle karamsarlığınız var arkadaşlar. Maddiyatla alakalı bir yerden para bekliyorsunuzdur ya da bir işinizle alakalı. Hani üst üste sanki böyle ödeme olur, sıkıntı olabilir. Kendinizi de daralttığınız gözüküyor. Aslında altında da çok güzel bir ay çıkmış arkadaşlar. Bakın şöyle bir yarım ay var. Yani boşuna dert ediyorsunuz. Şu anda kendinizi sıkıyorsunuz. Biraz sevdiklerinize de zarar vermişsiniz. Ya böyle çok kapatmışsınız kendinizi ya da hani biraz sorunlar fazla büyümüş gibi görünüyor dostlarım. Şu an içerisinde aşacaksınız. Çok uzun da bir vakit yok arkadaşlar. Böyle bir köpek silüeti var. Sanki böyle etrafınızda arkadaşlar. Yani böyle çevrenizde aslında dolaşan biri, yani size böyle iyiliği dokunacak da olabilir. Ya da hani gerçekten sevgi anlamında, duygu anlamında yani böyle yoğunlaşan bir insan da olabilir arkadaşlar. Size doğru gelmiş. Hani ya bir dostluktan kaynaklanan bir duygu durumu da olabilir. Yani size gerçekten hani öncesinde belki arkadaşınızdır ama şu an yaklaşımı ya da tavırları farklı olacak gibi hissettiriyor şu an içinde. Böyle biraz esmer bir insana benziyor arkadaşlar. Hafif toplu. Yani şöyle baktığım zaman biraz da boyca hani az bir fark var aranızda. Şu kısımda çünkü böyle yüz yüze gelmişsiniz ve arkanızda bir köpek de gözüküyor. T harfi çıkmış. I ya da İ gözüküyor ismin içerisinde arkadaşlar. Belirgin bir de A harfi var adında ya da soyadında bu görünen kişinin diyebilirim. Toplanıp bir yol yapacaksınız. Böyle ani bir şekilde de gerçekleşebilir. Böyle çok da güzel, kısa vadeli bir yola benziyor arkadaşlar. Böyle toplanıp hani aile içerisinde bir aniden böyle gelişecek bir karara varabilirsiniz. Böyle 3-4 gün içerisinde olabilir. Üçlü dörtlü bir vakit içerisinde çıkabilirsiniz dostlarım. Güzel de olacak sizin için, biraz daha böyle kafanızı dağıtacağınız bir yol olacak bu.
Bir habere çok seviniyorsunuz. Büyük bir nokta var. Yani böyle ya bir işinizi böyle gerçekten tamamlıyorsunuz. Böyle kocaman bir nokta çıkmış arkadaşlar. Hani sanki sonuca seviniyorsunuz, ağlayacaksınız. Mutluluk haberiniz var. Ç ya da C harfi de çıkmış arkadaşlar. Onun altında bu gelecek haberle sevinciniz bence çok böyle içinizdeki huzuru da aydınlık görebiliyorum arkadaşlar. Ve bir cami görüyorum. Sanki böyle bir şeye niyet etmişsiniz. Hani gitmek istediğiniz, görmek istediğiniz biri de olabilir. Bir mezar da olabilir arkadaşlar. Böyle cami çıkmış ve dua ettiğiniz bir konu. Böyle çok güzel bir şekilde kocaman kubbesi olur ya, böyle belirgin çıkmış arkadaşlar. Yani iyi şeyler dileyin, düşünün. Bence yapacağınız gerçekten bir iyilikte karşılığını bulabilir. Ya da böyle çok güzel temiz dualarınız var, niyetiniz var. Bunlar olacak gibi de gözüküyor arkadaşlar. Bembeyaz çıkmış böyle kubbesi. Sıkıntılarınızı sanki böyle alıp götürecek gibi gözüküyor. Ya da çok görmek istediğiniz biridir. Ziyaret etmek istediğiniz bir insandır, içinizden geçiyordur arkadaşlar. Bu gözüküyor. Bir de beyaz bir araba var. Böyle açık renklerde çıkmış. Arabayla ilgili bir niyetiniz var ise, planınız varsa böyle değiştirmek istiyorsunuzdur. Belki arızalıdır. Hani şu anda böyle niyetinizde olan bir şeydir. Yani çok böyle ayyuka çıkmış derin bir şekilde ya niyetlenmişsiniz ya da böyle bir anda gerçekleşecek gibi çıkıyor arkadaşlar. Çözüm bekleyen bir meseleniz var. Sanki böyle iki kişinin birbiriyle bir zıtlaşması çıkmış. Yani sanki konuşamamışsınız, birbirinize bir şeylerinizi böyle ters anlatıyorsunuz. Yani sanki böyle sizin de pek kıymetinizi anlamış diyemem. Yani böyle bir sürtüşme biraz aranızda sanki böyle bir gerilim var arkadaşlar. Biraz kısa boylu bir kadın çıkmış ama böyle balık etli bir bayana benziyor arkadaşlar. E'li bir harf var ismin içerisinde. Sanki böyle sizi de aranızdaki kişiyle yani böyle yakıştırtıyor ya da bir şekilde hani dolduruşa geliyor ya bu insanın laflarıyla hareket ediliyor. Yani ortada böyle bir gerilim söz konusu ama bu insan sanki böyle bir şeylerin farkına geç de olsa varacak ya da anlayacak gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü iki kişinin böyle birbirine karşı tuhaf bir soğukluğu var. Yani duruşta hiç anlaşılmayan bir şekilde böyle bir soğukluk ya da bir küslük olabilir. Yani siz de buna anlam veremiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Biraz sıkıntı da yapmışsınız yani kafanız dolu. Hani işin içinden çıkamıyorsunuz belki. Yani bu durumda sizi biraz durdurmuş diyebilirim.
Böyle dibe doğru çökmüş bir bulut şekli var arkadaşlar. Yani sanki böyle sıkıntı yapmışsınız da böyle ilişki anlamında olabilir. Boğaysanız, oğlaksanız arkadaşlar, başaksanız. Yani böyle dibe doğru sıkıntılarınız çökmeye başlamış. Siz böyle büyütmüşsünüz, büyütmüşsünüz. Belki anlam veremediğiniz bir kopukluk olabilir. İlişkisel anlamda bir netleşmenin olmadığı bir şeyler olabilir arkadaşlar. Ama birine karşı böyle kalbiniz de çok açık, böyle gölge gibi çıkmış. Yani sanki böyle bir şeyleri bekliyorsunuz bu insana karşı. Söylemek istediğiniz bir şeyler var ya da hani bir haber gelirse de böyle anlam çıkartacağınız bir durum da olacak gibi soğuk bir görüntüsü olan bir kişi ama arkadaşlar. Böyle duygularını çok gösterebilen bir yapıda olan birisi değil. Biraz soğuk ve aksi gözüken bir insan olarak görüyorum ben bu insanı. Hani düşündüğünüz kişiye yorduğum zaman ya da aranızda hani kopukluk olan kişiyle ilgili böyle bir durum olabilir. Bu aralar sürekli böyle baş bölgenizde bir ağrı hissedebilirsiniz. Migren ağrıları arkadaşlar. Böyle sinüzit, soğuk algınlığı gibi kendinizi de koruyun. Biraz böyle baş ağrılarınız yoğun olacak gibi gözüküyor dostlarım. Kendinizi koruyun. Biraz da nazar da var üzerinizde, hanenizde görünüyor arkadaşlar. Hadi bakalım içinizden dileğinizi tutun. Ben şöyle biraz fincanım da yoğun arkadaşlar, böyle dışa doğru da taşıyor. İçinizden geçsin her şeyi düşünün. Beni kim izliyorsa onun dileğine, niyetine akıtıyorum arkadaşlarım. Dileğiniz oluyor arkadaşlar. Biraz bakın böyle damladı da zaten bir gözyaşınız var. Biraz huzursuz ya da karışıksınız. Hani böyle bir içinizde bir burukluk var. Şurada bir bayan var. Biraz böyle etine dolgun, poposu da çıkıntılı bir kadın arkadaşlar. Böyle sizinle ilgili hani ya konuşmak istediği bir mesele var ya da böyle biraz içine doğru bükülmüş, üzüntü yaşadığı bir durum gözüküyor arkadaşlarım. Yani sıkıntısını kendi dünyasında yaşıyor ya da böyle tek başına kalmış, yalnız kalmış gibi de çıkmış. Bakın köşede üstünde güzel bir haber var ama böyle güvercin şeklinde görüyorum. Yani bu siz de olabilirsiniz belki, yakın zamanda bir kırıklık yaşadığınız biri olabilir aranızda dostlarım, bu çıkmış. Kocaman bir deve var. Bakın şöyle kocaman hanenizin içinde arkadaşlar. Yani büyük bir kısmet, parayla alakalı, maddiyatla alakalı aşamadığınız ya bir zorluk var arkadaşlar bu sıralar. Önünde 5 gözüküyor dostlarım. 5'li bir vakit içerisinde böyle beklenilen büyük bir paranızın, Ya da hani bir satış işiniz olabilir, devir işiniz olabilir. Yani maddi konularla ilgili Mayıs'ta olabilir arkadaşlar. Böyle beşli bir vakit. Hani ayının 5'i, 15'i, 25'ine de dikkat edin. Çok ferah maddiyatla alakalı bir şey çözüyorsunuz. İsminde S ya da Ş harfi olan birinden de yardım ya da güç alıyorsunuz. Yani sizi yol gösterecek ve aydınlatacak birisi gibi görünüyor arkadaşlar. Burada gözükenler. Şurada oturmuş düşünen biri var. Böyle ayaklarını da uzatmış. Yani sanki böyle bu ay içerisinde yaşadığınız hani konuşma olabilir. Yani böyle çok etkilenen biri de olabilir. Sizi düşünen birisi gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani ayaklarını uzatmış, hani sanki böyle ne yapması gerektiğini düşünüyor gibi. Ya da hani bir planı var. Bunu harekete geçirmek için şu an belki uğraşıyor. Ama iç dünyasında bir düşünceye gömülmüş gibi gözüküyor dostlarım. Hadi bakalım şöyle içinizden 1 ile 10 arasında bir sayı tutun dostlarım. Bakalım ne varsa çıksın. Ben şöyle sizlere de göstereyim arkadaşlar. Bir çiçekle gelen birisi var. Bakın böyle elini uzatmış. E ya da F harfi de gözüküyor dostlarım. Bir mutluluğunuz olacak. Şurada biraz içiniz böyle daralmış, sıkıntı yapmışsınız. Kafanızda böyle bir takım hani huzursuz düşünceler var. Bu da dağılacak. Önünüzde böyle balon gibi çıkmış. Onu da dağıtacaksınız. Arkadaşlar içinizden geçen sayı, eğer bir yerde 4 görüyorum, bir yerde 7 görüyorum. 4'ü tutan arkadaşlarıma aşk dedim. 7'yi tutan arkadaşlarıma para dedim. Bu konularda daha çok hızlanacak ya da niyetiniz olacak diyebilirim. Ben şöyle sizlere tarotlarımdan da seçmek istiyorum. Hadi bakalım şöyle içinizden de geçirin arkadaşlar. Niyetinizi tutun, düşüncelerinizi geçirin dostlarım. Aklınızdan ne geçerse şöyle niyetine, beni kim izliyorsa onun dileğine, düşüncesine, beklentisine niyet ediyorum. Ne geçiyorsa bakalım yerine gelsin. Şöyle sizlere göreceğim arkadaşlar. Bu bir beraberlik kutlama, bir teklif alabilirsiniz. Ciddi bir yola girebilirsiniz. Adını koyamadığınız, netleştirmediğiniz bir beraberliğiniz varsa dostlarım, ailesel bir tanışma ya da bu yıl içerisinde köklenecek çok yakın bir zaman içerisinde beraberlik ya da adını koymaya başlayacağınız bir durum yaşanabilir. Dua da edin arkadaşlar. Biraz korkak düşünceler olabilir. Yani cesaretlenmeye ihtiyacınız var. Bazı konuları düşünüyorsunuz ama harekete geçirsem mi geçirmesem mi dediğiniz durumlar. Hani bu harekete geçiş veriyor size aslında. Korunduğunuzu ve yapacağınız iyiliklerin de karşılığını alacağınız, mükafatlanacağınız bir devir başlıyor diyebilirim.
Para yönü, iş yönünde konumla alakalı arkadaşlar güzeldir parası kartımız. Bu kartla yeni bir işe girişim yapabilirsiniz. Ortaklık, terfi konularında daha şansınızın güzel gideceği bir süreç gerçekleşecek olarak çıkıyor dostlarım. Umarım beğenirsiniz. Destek veren herkese çok teşekkür ederim dostlarım. İnşallah güzel enerjiler, güzel dualarla hep birlikte yeni videoda da karşılaşmak üzere dostlarım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.